Aslında rüya ilmi verilmiş Hazreti Yusuf'a ve orada aynı mapushanede, aynı yerde iki kişi rüya görüyorlar ve bunu yorumlamasını istiyorlar.
Evet.
O da rüyaları yorumluyor.
Evet. Evet, bu rüyalar aslında birer mesaj.
Hı.
Aslında Yusuf'u hazırlayan simgelerden oluşuyorlar. Ve bu mesajlardan birisi işte bir şeyin serbest bırakılacağı, ötekisinin ise idam edileceği. Ama idam edilirken bir detay veriyor orada. Başını kuşlar yiyecek diye. Gerçekten de öyle oluyor. Bir tanesi serbest bırakılıyor. Ona diyor ki beni unutma. Hani gittiğinde söyle ben masumum çünkü. Eyalet hapishanesinde. Ama o merkezi hükümete yani krala gidecek. Dolayısıyla merkeze git ve beni söyle, beni çıkarsınlar. O adam da unutuyor onu. Takriben, tahminen 2-3 yıl hala mapusta kalıyor Hazreti Yusuf.
Bu arada bu ekrana gelen görsellerle ilgili birazdan detayları da aktaracağız.
Evet.
Mesela Gebga kuşu detayı dediği, yani işte araştırmışlar ve hakikaten de böyle bir kuşun varlığından arkeolojik bulgular sayesinde haberdar oluyoruz.
Evet. Evet.
Yani o rüyasında adamın gördüğü ve Hazreti Yusuf'un yorumladığı adam ölüyor ve kafasından gerçekten böyle etleri yiyor kuş. İşte o kuşla ilgili Antik Mısır'da da böyle bir şey yapmışlar.
Evet. Evet.
Nasıl diyeyim, kabartma yapmışlar.
Aynen.
Sonra beni unutma diyor. O çıkıyor ama unutuyor.
Evet.
Başta unutuyor. Sonra
Sonra aradan bir 2-3 yıl geçiyor. Sonra aklına geliyor. Aa, böyle bir adam vardı ve bizi işte gerçekten biliyordu yani bu rüyaları. Çünkü kral da bir rüya görüyor ve işte 7 yıl kıtlık, 7 yıl bollukla alakalı.
aslında yani gördüğü rüyayı aslında ilk önce insanlar yorumlayamıyorlar, çevresindekiler. Bunun üzerine de diyor ki ya bir dakika diyor, zindanda bir şey vardı, bir adam vardı, o çok iyi rüya yorumluyordu diyor.
Evet.
Neyse tabii bu kıssanın detayları var da biz çok hızlı geçiyoruz.
Tabii. Evet.
Velhasıl çıkıyor Yusuf, dinliyor rüyayı ve bunu yorumluyor, nokta atışı yapıyor.
Ve nokta atışı yaptığı rüyada gerçekleşiyor ve bunun üzerine yani o yılları görünce kral onu kendi makamına çağırıyor ve ona bazı ünvanlar teklif ediyor. Bakın izleyicilerimiz şimdi unutmasınlar. Çünkü bu ünvanlar, işte bu rüya, buradaki gördüğü işte kuş vesaire, bunlar aslında çok detay ve bilgiler. Şimdi ben şunu sordum kendi kendime. Şimdi siz mesela bir kitap yazıyorsunuz ve işte 5000 yıl önce ile ilgili bir roman yazıyorsunuz mesela. Çok ince değil mi? Romancılar öyledir. Araştırma yaparlar. Hani o yanlışlık yapmamak için. Mesela Orhan Pamuk'un bir romanı düşünelim.
Tamam.
Osmanlı'dan bahsediyor ama hani filmlerde olur ya, Osmanlı gösterir ama askerin elinde kol saati vardır. O zaman gülünç duruma düşersiniz.
Hı.
Rezil olma durumunuz var ki inandırıcılığınızı yitirirsiniz.